Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dünya para piyasalarının teknik analiz verilerinden bahsedeceğim. İlk olarak ons altında Amerika Birleşik Devletleri 10 yıllık tahvil faizlerinde tekrardan 1,60 seviyelerin görülmesi ons altında satış baskılarının yaşandığını gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri hükümeti tarafından açıklanacak altyapı paketi enflasyon üzerinde etkili olacağı beklentisi ons altın için önemini korurken ETF yatırımcılarının tekrardan altın almaya başlaması genel beklentinin ons altında yükselişin devam etmesi yönünde olduğunu gösteriyor. Dün de bahsettiğim gibi ETF yatırımcıları dediğimiz uzun vadeli piyasalarda işlem yapan yatırımcılar. Ons altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim ons altında 1905 ve 1915 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarını görmemiz durumunda ise 1890 ve 1883 dolar seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Gram altın tarafında ise ons altının yatay bir hareket izlemesi gram altının seyri açısından ve dolar Türk lirasındaki kurun yukarı yönlü hareketlerini hızlandırması ile birlikte gram altında 519 Türk lirası seviyelerinde gördük. Siyasetin yoğun olduğu gündem maddeleriyle döviz kurundaki artışın devam etmesi gram altında olumlu seyrin devam etmesini bekliyorum. Gram altına teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi durumunda 520 ve 530 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Gelebilecek olası aşağı yönlü hareketlerin olması durumunda ise 510 ve 500 Türk Lirası seviyelerini yakından takip ettiğim, dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Pound dolar paritesinde ise İngiltere'de Hindistan kaynaklı mutasyon virüs endişeleri devam ederken Amerika Birleşik Devletleri'nde büyüme beklentilerine paralel bir şekilde birinci çeyrekte %6,4 olarak gerçekleşti.
İngiltere Merkez Bankası Başkanı Bailey, fiyat baskılarının zorluk çeken sektörlerin dışına yayılması durumunda bankanın duruşunu yeniden düşünmesi gerekeceğini belirtti. Pound dolar paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmesini beklediğim paritede olası yukarı yönlü hareketlerin oluşması durumunda 1,4135 ve 1,4153 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Aşağı yönlü bir seyrin oluşması durumunda ise 1,4090 ve 1,4075 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Dolar yen paritesinde ise Japonya hükümeti tüketim harcamaları ve işletme koşullarına yönelik görünüm beklentisini düşürürken Japonya'da açıklanan işsizlik oranı Nisan ayında hafif yükselerek %2,8 olarak gerçekleşti. Japonya'da virüs kapsamında alınan OHAL kararı 20 Haziran'a kadar uzatılacak. Dolar yen paritesine teknik olarak baktığımızda yukarı yönlü hareketlerini sürdürmesi durumunda 110 ve 110,50 seviyelerini yakından takip ettiğim önemli direnç noktaları. Satış baskılarının oluşması durumunda ise 109,70 ve 109,40 seviyelerini yakından takip ettiğim dikkat etmemiz gereken destek noktaları. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.